Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilal ve bugün sizlerle beraber bir sizden özür dilemek için bu videoyu çekiyorum. Ee, ben normalde bu videoyu çektim. Ee, hatta Minecraft videosu çektim. Size göstereyim şimdi. Hemen şöyle şifreyi girelim. Tamam. Siz bu kısımları bilmiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu eşyalar bana nereden geldi? Şimdi bunları size göstereceğim. Ben bu madene girmiştim. Siz de hatırla, hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben buradan aşağı indim videoda. İndim indim indim. Dungeon falan buldum. Buradakilerin hepsini kendi emeğimle buldum. Ama video çöp oldu. Bunun için sizden çok özür dilerim. Umarım beni bağışlarsınız. Ee, ben buradan devam etmek mecburiyetindeyim. O video silindi artık. Ben çıkmıştım en son. Buradan çıkıp videoyu bitirmiştim on dört dak- on dördüncü dakikada. Ee, bunun için sizden özür dilerim. Umarım beni affedebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.